Tarabya sahili İstanbul'un en güzel yerlerinden biri. Yürüyüş yaparken, bankta otururken boğazın o mis gibi kokusunu içinize çekip o eşsiz güzelliği izleyebileceğiniz bir yerde. Ancak bu aralar iddiaya göre olta balıkçılarının tuvaletlerini yapıp bıraktığı idrar dolu şişelerden gelen o mide bulandırıcı koku boğazın o güzel kokusunu da bastırdı.
Bir İstanbullu olarak çok rahatsız oluyoruz.
Çekirdek, su şişesi, kola şişesi.
Dahası da var. Boğazın o mis kokan deniz kokusunu bastıran yoğun idrar kokusu. Hem de bütün sahili sarmış durumda.
Çöpçüyle bir muhabbet oldu. Geçen gün diyor karı koca diyor çekirdek yiyorlar, kabukları yerlere. Çöp var arkanızda dedim. Sen ne işe yarıyorsun? Sen de onun için para alıyorsun.
Burası Tarabya sahili. Yol boyunca manzara mide bulandırıcı. Maskeler, alkol şişeleri, poşetler, kağıt bardaklar, çekirdek kabukları yerlerde. Üstelik çöp kutusu birkaç adım uzaklıkta olmasına rağmen olmasa da zaten çöp yere atılmaz.
Biz İstanbulluların zaten gidecek başka yeri yok doğru dürüst. Temiz hava almak için, bu güzelim boğazı seyretmek için dünyanın neresinde var böyle güzel boğaz?
Ancak o güzelim boğazın temiz havasını almak yerine gelenler idrar solumak zorunda kalıyor. Çünkü iddiaya göre bazı olta balıkçıları tuvalete gitmek yerine şişelere yapıp kenara bırakıyor.
Bir İstanbullu olarak çok rahatsız oluyoruz.